Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün Hebüllü Yaylası'ndayız. Reşadiye'mizin Hebüllü Yaylası'nda bir kaçağa geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde kaçağımızın sıcak suda olduğunu tespit ettik. Kaçağımızın yeri de tam burada. Görüldüğü üzere. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Bura bayağı derin bir kaçak. Şimdi tam şu arkadan bir patlak var, sızıntı var. Biraz aç. Çok az görüyorsunuz. Bu şekilde sızıyor. Evet. Don kaçağı kapat. Evet, müşterimize geçmiş olsun. Burası buzdolabının arkası. Buradan açtık. Bura bayağı derin. Şuydu kaçağımız. Şundaydı. Müşterimize geçmiş olsun.